Geliyorlar. Tamam. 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 Tamam, tamam. Ah! Ah! ah, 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 ah <laughs>

Ayakkabımı al ayakkabımı kim kim araba değil mi? sen şey değilim abi ayağım çok kötü. Ayağın mı geldi? Kaskını bir çıkar çıkar kaskı. Ayakkabımı getireyim kaskını bir çıkar. Tamam dur. Kardeş geçmiş. Isırdı var. mı? Şu adam mı sahibi onun? Isırdı abi ben param parça etti hayvan. Kamerana çıkma. Evet. evet. Tamam. Şey Kameran kayıpta kalsın. Şey, Alo. Nerede? Baksana ya. <laughs> bir falan var mıydı? He? Bir husumetin falan mı oldu Hiçbir onların? Hiçbir şey yok. Ben duruyordum ha, ki abi, ben kuryeyim. Evet. Abi saldırıp ha. duruyorlar. Yemin ederim şu Sahibine önce söyle sahibi bir de bize saldırdı. Personele saldırdı burada. Biz ayırmaya çalışıyoruz. Bir de personele saldırıyorlar. Git bir, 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 bir şey yap. Tamam yapıyorlar. sen bir şikayetin varsa biz buraya bir önleyici ekip çağıralım. Yok ben köpeğin şikayet sahibinden şikayetçiyim. Tamam sahibin sahibinden de şikayetçi olacaksın. Evet. Tamam sen, sen O adam sen kim ya? Yapacağız. Siz bir yüz Evet. Şöyle, Çıkar abi Bir arkadaş vardı. Nerede o? Ortalık sakinleşmişti. Köpek de sakindi. Yaptı attı. Adam de, siz da. köpeğe bir şey yapamazsınız da falan da. Ondan sonra adam bizi çalışanımızı yürüdü. Sonra kavga çıktı. de Bir de, yani. bir de ya. Sen S yapayım. bir o zaman kayıt oluşturalım. Burayı önleyici ekip gelsin. Olur mu? Biz şimdi olay yeri tamam. incelemek için. teknik bir al, ekip olduğumuz için. Tamam tamam. köpek yemini. Köpek yemini. Dur şunu bir alıp çivi var. Dur şunu bir alıp. Baksana abi. Bekle evet. şunu bir alalım. Tamam mı? Tamam kardeşim. Bak, şikayetçi ol. Tamam, ee, tamam, Şimdi ekip yönlendiriyoruz. Anlaşıldı mı? Tamam. Tamam geçmiş Oo abi. sağ ol. Abi bak şu bayan. Bayan da abi. Sen niye geldin? Parçalan. Benim için geldin değil mi? Adamlar var çalıyor. Asıl onun için da çalıyor. Onu parçalıyor da bir zam. Karışmıyor abi.